Selamun Aleyküm. Şu anda Kenya'nın Marsabit ilinin Solsolo ilçesindeyiz. Evimizden buraya uzaklık altı bin iki yüz kırk dört kilometre. Elhamdülillah her bayramda olduğu gibi bu bayramda da mazlumun, mağdurun, yetimin yanında olmaya devam ediyoruz. Ve şu arkamda gördüğünüz kurbanlık hayvanlar vekaleti bize verilmiş olan hayırseverlerin için keseceğimiz kurbanlardır. İnşallah Teala gelip yerinde bu hayvanlarımızı gördük. İslami usullere uygun olduğunu, sağlıklı olduğunu birebir inceledik ve bugün bayrama iki gün kaldı. İki gün sonra bayram namazını kıldıktan sonra bunları kesmeye ve bunların videolarını çekip hayır sahiplerine göndermeye inşallah Teala başlayacağız. Rabbim şimdiden yaptığınız hayırları kabul eylesin. Rabbim bu hayvanları sizin dünyevi ve uhrevi musibetlerden muhafazanıza vesile eylesin inşallah Teala. Allah'a emanet olun. Kenya'dan hepinize selamlar.